Öfkenin ve e, kin duygusunun da olduğunu görebiliyorsunuz. Yani o yıllarda bu haberlere rastlayan çocuklar, abileri, ablaları bir şekilde dağda ya da hapishanede olan çocukların e, bu duyguyla dağa çıkma ihtiyacı duyduğunu da biliyoruz. Yani burada medyanın terör eylemlerine nasıl bir bakışla bakması gerektiği, neyi nasıl vermesi gerektiği çok temel bir soru işareti olarak duruyor ve bu panelin başlığı da e, medyada terörizm haberciliği. Tam da nirengi noktası bu zaten. Yani terör maksadı e, toplumda yarat, yaptığı şiddet eylemiyle toplumda büyük bir dehşet duygusu yaratmak e, amacı amacıyla bu faaliyetler yapılıyor, bu saldırılar düzenleniyor. E, dolayısıyla bu psikolojik bir savaş aslında. Bunun böyle olduğunu ve terör örgütlerinin e, yaptıkları her eylemin e, medyada nasıl yer alacağını, toplumda e, nasıl bir duyguyu üreteceğini ve nasıl bir siyasi sonuç e, alacağını baştan hesapladığını medya mensuplarının bilmesi gerekiyor. Yani siz e, bir hesaba dahil edilen e, bir araçsınız e, ve sizin burada nasıl bir pozisyon alacağınızı hesap ederek bu eylemler yapılıyor. Yani atılan taşla, bir taşla yüzlerce kuş vurmak amaçlanıyor ve e, medyanın burada kendi pozisyonunu, rolünü ve sorumluluğunu bilip bilmemesi çok çok önemli. Çünkü işte kesiştiği nokta bu. Yani e, medyanın elinde, yani her birimizin medya çalışanlarının elinde bir büyüteç var. Biz o büyüteci nereye tutarsak o olay büyüyor. Bu sadece terör eylemleriyle ilgili olarak değil, aslında yaptığımız bütün haberler içinde böyle. Ee, etrafımızda, dünyada, Türkiye'de, yaşadığımız şehirde her gün yüzlerce, binlerce olay oluyor belki. Ama onlardan çok az sayıda olanı haberleştiriliyor. Ve haber bültenlerine ya da gazetelerin sayfalarına daha da elenmiş olarak o, o haberler yansıtılıyor. Manşete çekilen haber, verilen fotoğraf ya da görüntü, aktarılan bilgiler hep bir süzgeçten geçiyor. Yani bir tercih yapıyoruz medya mensupları olarak, gazeteciler olarak. Bu tercih, bir yerde bir tercih varsa orada tarafsızlık yoktur. Yani medya ve tarafsızlık bağlamında bugüne kadar hep söylene gelen şeyler palavradan ibarettir. Burada nasıl bir tarafta olduğunuz, neyin yanında durduğunuz kısmı önemli. Bunun tabii ki ahlaki, siyasi, toplumsal, meslek etiği açısından tartışılabilir pek çok tarafı var ama ben şimdi buna girmek istemiyorum. Sadece E, terör eylemi yapan örgütlerin e, temel amacının e, toplumda bir dehşet duygusu yaratarak siyasi sonuç alma gayesi olduğunu unutmamak gerektiğini, medyanın da elindeki büyüteci nereye tuttuğunu ve aslında o terör e, eyleminin bir parçası olup olmadığına dikkat etmesi gerektiğini bir medya mensubu olarak e, hatırlatmak istiyorum. Bunu elbette sadece medya çalışanları değil, aslında medyadan haber alan bütün e, toplum kesimleri ya da işte güvenlikten sorumlu olan e, insanların da içinde dahil olduğu bir durum olarak hatırlatmak istiyorum. E, Medyanın, e, terör örgütlerinin medyanın yumuşak karnını biliyor olması e, ve buraya yönelik e, buraya yönelerek daha medyatik, daha büyük yankı uyandırabilecek, e, dehşet duygusu yaratabilecek eylemlere yönelmesi e, artık bugün e, daha fazla karşımıza çıkan bir durum. Yani dünyada teknolojinin ilerlemesi, teknoloji kullanımının artışı, yaygınlaşmasıyla birlikte elbette sadece konvansiyonel medyadan değil, sosyal medyadan da bahsetmek zorundayız. Konvansiyonel medyada e, bir süzgeç işlese bile e, sosyal medyada elinde işte akıllı telefonu olan herkes karşı karşıya kaldığı olayı muhabiri, e, editörü haline gelebiliyor. E, ve bunun bir süzgecinin olmaması, sosyal medyada hızla yayılması, e, manipülasyona, e, dezenformasyona açık bir alan haline getiriyor orayı ama e, özellikle IŞİD üzerinden verilen örneklerde e, bir de kimin, yani terörü üreten faille muhatap olanın arasındaki fark üzerinden de çok çok yeni bir durumla karşı karşıyayız. Şimdi Suriye'deki savaşta e, son üç, üç buçuk yılda iki yüz elli bin insanın, e, sivillerin, çocukların, bebeklerin e, ölümünün harekete geçiremediği bir ulusal, e, uluslararası toplumun e, IŞİD'in kafalarını keserek öldürdüğü belli sayıdaki e, batılı aktivist ve gazeteci e, sonrasında harekete geçtiğini gördük. Burada elbette e, bu terörü üretenin ille e, gayrimeşru bir şiddeti kullanan örgütler, küçük yapılar olması değil, aslında devlet eliyle de bir terörün üretilebildiği ama bunun nasıl algılandığı ve nasıl pazarlandığı, ülkelerin kendi politik tutumları ve menfaatleri için nasıl kullanıldığının çok çarpıcı ve çok yaralayıcı e, bir sonucu bu. E, Türkiye'de bu P K K terörünün yıllar yılınca yarattığı bu travma, dehşet duygusu, nefret duygusu ve medyanın burada aldığı pozisyon, arkadaşlarımın az önce hatırlattığı gibi, yani devletin henüz bu sorunu sadece askeri yöntemlerle çözmeyi denediği ve siyasi bir çözüm üretemediği yıllarda bu T R T haberciliği dediğimiz, daha sonra özel e, televizyon kanallarının, özel medyanın da devreye girmesiyle e, aslında çözümden çok soruna e, katkıda bulunan bir habercilik anlayışı geliştirildi. E, son on yıla, on iki yıla yayılan bir zaman içerisinde Kürt sorununun da görülmesi ve çözüm yollarının aranmasıyla birlikte ve son iki yıldır da çözüm sürecinin bir neticesi olarak terör eylemlerinin, ölümlü terör eylemlerinin çok fazla sayıda olmaması gibi bir dönem yaşıyoruz. Ve bu dönemde Türkiye'de medyanın bir kısmının olmayan şiddet üzerinden bir siyaset yürüttüğünü, aslında olmayan bir terörün terörün çözümlenmesi ihtimaline karşı bir pozisyon aldığını da gördük. Burada politik bir e, tutum olduğunu e, ve bunun çözümden değil aslında e, çatışma döneminin geri gelmesinin arzulandığını da e, arzulandığına da şahitlik ettik. Bu elbette son, son derece şaşırtıcı ama e, yani dışarıdan baktığınızda şaşırtıcı ama Türkiye'de siyasetin ve medyanın nasıl işlediğini bilenler için, e, Türkiye'de yaşayanlar için hiç e, şaşırtıcı olan bir tarafı yoktu. E, halihazırda e, bir yeni durum belki e, vurgulanması gereken e, şeyde bu terör eylemleri, yani terör örgütlerinin sivillere yönelik e, eylemlerinde e, yeni bir yeni bir yöntem aslında uygulanıyor epeyce bir zamandır. Dünyada başka örnekleri de var ama Türkiye'de de benzer şeyleri yaşadık. E, bu da e, terör örgütlerinin aslında siviller arasına karışarak, sivilleri bir tür kamuflaj olarak kullanarak e, eylem yaptıkları, e, şiddet ürettikleri olaylar. Türkiye bunu daha çok Gezi olaylarında geçen sene gördü. E, binlerce sivil insanın arasında karışmış D H, K P C gibi terör örgütlerinin e, ürettiği şiddet ve e, bu şiddetin e, bir anlamda siviller üzerinden meşrulaştırılması gibi bir durum yaşadık. Ve medya, Türkiye'deki medyada, e, yabancı e, medyada bu konuya e, kendi durduğu politik pozisyon üzerinden baktı.
E, bazıları bu şiddetin üzerini tamamen kapatmaktan yana bir tavır aldı. Bazıları da polis şiddetini de eleştirerek ama buradaki şiddeti de görmek gerektiğini, bunun e, sivillerin e, arkasına gizlenerek üretilen yeni bir şiddet, yeni bir terör biçimi olduğunu vurgulamaya çalıştı. Burada e, aramızda yabancı konuklar olduğu için de onların da özellikle burada bunu işitmelerini arzu ederim. E, Türkiye'de görev yapan muhabirleri, yani yabancı basın Türkiye'de görev yapan temsilcileri ve muhabirleri ile ilgili bir gözden geçirmeye ihtiyacı var. Çünkü o dönem Türkiye'den dünyaya son derece çarpıtılmış bir habercilik yansıtıldı. Ee, Türkiye'de epeyce uzunca bir zamandır aslında toplumda hiç olmayan ama zaman zaman köpürtülerek varmış gibi gösterilen bir toplumsal ayrışma sanki çok şiddetli yaşanıyormuş. Yani laik anti-laik tartışması varmış Türkiye'de ve bu e, gezi olayları da bundan dolayı e, yaşanmış gibi bir habercilik sergilendi. Ne zaman e, C N N'e, B B C'ye baksak gezi olaylarının yaşandığı günlerde muhabirleri, yani Türkiye'ye gönderdikleri muhabirleri garip bir şekilde bir gezi parkındaki e, işte modern görünümlü e, gençlerin e, gençlerle konuşuyor. Hemen peşinden Fatih'e giderek, Fatih muhafazakar yapısıyla bilinen bir semttir İstanbul'da. Fatih'e giderek orada çarşaflı ve sakallı insanları kovalıyordu. Ve onlar arasında bir husumet varmış ve e, Türkiye'de yaşanan e, böyle bir gerilim varmış ve bu olaylar, sosyal patlama buradan çıkmış gibi bir görünüm vermeye çalıştı ve hem e, e, o olayların nedenlerini yanıltan hem de aslında orada üreyen şiddeti meşrulaştıran bir anlamda bir habercilikti. E, bu son derece sıkıntılı bir şeydi. Bu, buna e, bir dikkat çekme ihtiyacı duydum. Bir, e, bir benzeri bu o sivillerin arasında karışan e,